Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş olan adüvvü mübin şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmandır, Rahim'dir. Allahu Teala bizlere Ahzab suresinin son ayetlerinde şöyle uyarılarda bulunuyor. Diyor ki, ey emin olarak inananlar, güvenenler, vakti zamanında Musa'ya eziyet edenler gibi yapmayın. Bu hataya düşmeyin, Muhammed'e eziyet etmeyin. Onun canını sıkmayın. Bu da neyle oluyordu? Biliyorsunuz, Ahzab Harbi'nden sonra özellikle toplumsal düzen ve ilişkiler üzerine Efendimiz Allahu Teala kurallarını, kanunlarını gönderiyordu Nebisine. Ve bilhassa dil günahları üzerinde duruyorduk. Ve burada da bu eziyet etmek ağızla Nebi'nin canını sıkmak oluyor. Öyle ki ayetin devamında zaten deniliyor. O ileri geri konuştuklarınızdan Allah Musa'yı beri kıldı, uzak tuttu, temizledi. Çünkü onun Allah'ın yanında bir yüzü vardı. İşte Muhammed Nebi de böyledir. İşte ona göre kanunlara uyarak takvalanın Allah'a ve konuşurken güzel konuşun, dengeli konuşun. O ağzınızı tutarsanız, iyi kullanırsanız amelleriniz de böylece sizi doğrultacak Allah tarafından ve kuyruklu değerinizi düşüren zünuplarınız, amelleriniz de görmezlikten gelinecek. İşte buna göre kim ki Allah ve Resulüne itaat ederse gerçekten o büyük bir başarıyı elde etmiş, başarmış olur. Özellikle de ayetin son kelimesi Çok önemliydi. Neydi o? Fâze fevzen azîmâ. Azim bir fevziyet elde etmiş oluyor. Şimdi bu girişten sonra Ahzab suresi okumalarına 72. ayetten biiznillah devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnna arazna'l emanete ales semavati vel ardı vel cibal. Şüphesiz biz arz ettik, takdim ettik, sunduk emaneti göklere, yere ve dağlara. O engin, ucu bucağı görünmeyen göklere, o kadar yıldızı içinde barındırana ve üstünde yaşadığımız, ektiğimiz, biçtiğimiz, içtiğimiz, yaşadığımız, öldüğümüz yeryüzüne ve ondaki engin yine dağlara, sarsılmaz, kazık gibi kuvvetli, dengeli, sarsılmaz dağlara. Emaneti arz ettik de feebeyne en yahmilneha. Onlar onu hamallık etmekten, taşımaktan çekindiler. Geri durdular. Yok kalsın dediler. Ve eşfekne minha. Ve o emanetten ürktüler. Korkuya kapıldılar. Aman aman dediler. Yok kalsın. Aman aman aman. Biz böyle bir riske giremeyiz. Yok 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 yok. Aman aman aman. İşimize bakalım. Ne emaneti? Aynen böyle. Ne oldu? Ve hamelehel insan. İnsan onu hamallık etmeyi kabul etti. İnnehu kâne zalümen cehûlâ. Şimdi burada son ayetleri üzerinde okuyacağız. Özellikle de emanet üzerinde duracağız.
Burada şimdi bizler biliyorsunuz ki yaratılmadan evvel hiçbir şeyin bilincinde değiliz. Elbette ki Allahu Teala bilinçsiz olan bir şeyden ötürü de bizi sorumlu tutacak değildir. Ancak burada Allahu Teala bizlere içinde bulunduğumuz bu imtihan sürecinin ne kadar büyük bir sorumluluk yüklediğini insana anlatıyor. Allah daha yalın bir şekilde anlatalım. Allah dedi ki ben imtihan etme sürecini ve bu süreçte de imanı, dolayısıyla bana güvenmeyi, emniyet, emanet budur. Allah'a karşı olan sorumluluğu yerine getirme için sizi imtihan etme zaman dilimini teklif ediyorum. Hür olacaksınız, özgür olacaksınız. İrade verilecek size. Ancak bu emanet olarak belli bir eceli müsemma sürede olacak. Emaneten orada olacaksınız. Yapmanız gereken tek şey Allah'a ve Resulüne itaat etmek olacak. Kanunlara. Bunu yapacaksınız. Emanet bu. Gökler, yerler, dağlar bundan korktular. Biz bu imtihanı başaramayız. Eyvah eyvah yanarız. Yok kalsın, kaybederiz. Ancak insan bunu yapabileceğini, potansiyelini taşıdığı için kabul etti. Burada bir Allahu Teala'nın anlatım tarzı var. Yani böyle bir şey gökler, yerler, dağlar onları çekip de Onları çekip de böyle bir soru sormadı yani. Bir tarafta gökyüzü, bir tarafta yeryüzü, bir tarafta dağlar, bir tarafta insan. Dört tane yaratacağı bir şey var. Gelin bakayım, soru hiçbir tanesi kabul etmedi, insan kabul etti diye bir şey yok. Ancak anlatım olarak insan bunu başarabilir. İnsanın ne kadar güçlü, kudretli bir potansiyele, yeteneğe sahip olduğunu Allahu Teala bizlere vurguluyor. Allahu Teala kaldıramayacağı yükü insana yüklemez. Zaten Allahu Teala bizi yaratırken bize sormadı. Yaratayım mı sizi diye. Yani burada ayetteki belirtildiği gibi. Yaratayım mı sizi? Yarattıktan sonra belli bir süre yaşayacaksınız. Emanet olarak size can vereceğim, beden vereceğim. Günün birinde geri alacağım. O esnada imtihana tabi tutulacaksınız. Yapmanız gereken de sadece bana kulluk etmeniz, itaat etmeniz, Resul'e, kanunlara uymanız olacak. Böyle sormadı. Bu kararı Allahu Teala'nın kendisi aldı ve bizi buraya gönderdi. Burada işte insanın, yine tekrarlıyoruz, bu imtihan sürecinden çıkabileceğini bize gösteriyor. Zaten bir önceki ayette Allahu Teala bunlardan bahsediyor. Faze fevzül azim. Ne diyordu orada? Faze fevzen azime. Büyük bir başarıyı. Neydi o büyük başarıyı elde edenler? Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu. Kim Allah ve Resulüne itaat ederse. İşte burada Allahu Teala bizlere, edebiyatta bir sanat vardı. Kişileştirme edebiyatı. Yani böyle dağlar, yerler, gökleri insan gibi. İnsanoğlu bu kadar bu yükün altından kalkabilecek yeteneğe sahiptir. Ancak ayetin devamında ne diyor? İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Ancak o bu emaneti imtihana tabi olma yükünün altına girmeyi taşıyamadı. Yanlış yaptı. Yapması gereken şu idi, bu bir emanetti. Eceli müsemma dahilinde hamallık edecekti bu emanete. Kendi nefsini araya sokmayacaktı. İletişimi koparmayacaktı. Yanlış yaptı. Zalümen cehule, cahillik etti. Bütün bu Allah kararlarını bir kenara bırakaraktan kendisince bir yol tuttu ve onun doğru olduğunu kabul etti. İşte böyledir ki ne diyorduk orada? Bilgisizce gerçeği olduğundan farklı ve yanlış bir şekilde inanarak bencilce kabul eden yanıltıcı düşüncelere kapıldı insan. Cahil kelimesinin lügatteki anlamı üzerinde tekrar duracak olursak üç mana ifade ediyordu. Birincisi insanın bilgiden yoksun olmasıdır. Asıl anlamı budur. İkincisi bir şeye gerçekte olduğundan farklı bir şekilde inanmaktır. İşte buradaki cehalet de bu ikinci maddeyi kapsıyor. Üçüncüsü ister o şeyi olduğu gibi doğru inansın, isterse olduğundan farklı yanlış inansın. Bir şeyi olması gerekenden farklı bir şekilde yapmaktır. Evet. Bizler emaneten buradayız. Emanetteki vazifemizde kanunlara uyarak, itaat ederek Allah'a boyun eğmek. Ve bu yükü kaldırabiliriz. Yine emanet konusunda detaylı bir araştırma yaptığımızda emanet kavramının insanın Allah'a karşı sorumluluğu, irade ve seçme özgürlüğü olarak karşımıza çıkıyor. Gökler, yer ve dağlar evrendeki büyük ve güçlü varlıkları temsil ediyor. Bu varlıkların emaneti kabul etmemesi sorumluluğun büyüklüğünü vurguluyor. İnsanın emaneti yüklenmesi, insan bu büyük sorumluluğu kabul etmiştir. Bu insanın potansiyelini ve önemini gösteriyor.
Zalim ve cahil sıfatları, bu sıfatlar da insanın emaneti taşıma konusundaki zaaflarına işaret ediyor. Bu emaneti taşıma potansiyeline sahip olmasına karşın insanın bazen zulüm, yanlışlık yapabiliyor, haksızlık edebiliyor veya bilgisizce davranabiliyor. Düşman şeytanın vesveselerine ins olsun, cins olsun kapılıp Allah'ın yolunu olduğundan farklı bir şekilde, süslü bir şekilde yalan yanlışla boyayıp kabul ediyor, onu doğru zannediyor. Emanet budur. Yine yapay zekaya sorduğumda bu ayetin analizini, bu analizi de okuyalım. Birinci teolojik boyut diyor, Allah'ın mutlak hakimiyeti. Ayetin başındaki inne aradna, biz arz ettik ifadesi, sunduk, takdim ettik, teklif ettik. Allah'ın evren üzerindeki mutlak otoritesini gösteriyor. İrade ve sorumluluk, emaneti kabul etme veya reddetme seçeneği özgür iradenin varlığına işaret ediyor. İki, antropolojik boyut, insanın üstünlüğü. Diğer varlıkların reddettiği emaneti insanın kabul etmesi, insanın yaratılmışlar arasındaki özel konumunu vurguluyor. İnsanın ikilemi de var. Zalim ve cahil sıfatları insanın potansiyeli ile zaafları arasındaki gerilimi yansıtıyor. Evet, bizler güçlüyüz. Bu yükün altından kalkabiliriz ama imtihan edildiğimiz için gıdıklanmış taraflarımız da var. İşte gıdıklandığımız zaman ha ha hi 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 hemen unutuyoruz emaneti, yanlış yapıyoruz. İşte bu noktada dikkat etmemiz gerekiyor. 3. Dil bilimsel analiz. Emanet, el emane kelimesi güven, sorumluluk anlamlarına geliyor. Zaten Türkçemize de geçmiştir. Şunu sana emanet ediyorum, 3 saat sonra alacağım. Geliyor bakıyor 3 saat sonra emaneti sapasağlam alıyor, mutlu oluyor. Buna güvenilir diyor. Öte taraftan başkasında alamadığında o malı, emanetini nerede o diye arar sorar. Hem kendisinin hem karşısındakinin canı sıkıntıya girer. Yani buna güvenilmez der. Emanete sahip çıkamadı.
Evet. Hamal yüklenmek, fiziksel ve manevi bir yükü üstlenmeyi ifade eder. Zalim ve cahil insanın bu özellikleri meyilli olduğunu vurgular. Zalim, zulüm, yanlış yapan, cahil de bilgisizce davranan veya bildiğini çarpıtaraktan o çarpılmış şekline inanmak, olduğundan farklı bir şekilde insanlara göstermek. 4. Felsefi boyut, özgür irade ve kader tartışması. Bu ayet İslam düşüncesinde özgür irade ve sorumluluk konularında önemli tartışmalara yol açmıştır diyor. Yapay zekanın analizi bu. Varoluşsal sorumluluk, insanın emaneti kabul etmesi, varoluşsal bir sorumluluk üstlenmesi olarak yorumlanabilir. 5. Ahlaki boyut, emaneti riayet. Ayet emanete sadık kalmanın önemini dolaylı olarak vurguluyor. Kendini geliştirme sorumluluğu, insanın zalim ve cahil olarak nitelendirilmesi, bu özelliklerini aşma sorumluluğuna işaret ediyor. 6. Metaforik anlatım, somutlaştırma. Soyut bir kavram olan emanetin somut varlıklara, gökler, yer, dağlar teklif edilmesi şeklinde anlatılması konunun anlaşılmasını kolaylaştırıyor. Doğa unsurlarının kişileştirilmesi, bundan bahsetmiştim ayeti açıklarken. Bu anlatım emanet kavramının evrensel önemini vurguluyor. 7. Tarihsel bağlam, cahiliye döneminden İslam'a geçiş. Ayet yeni bir ahlaki ve sosyal düzenin temellerini atma bağlamında okunabilir. 8. Çağdaş yorumlar, ekolojik sorumluluk. Bazı çağdaş yorumcular bu ayeti çevresel sorumluluk bağlamında ele almaktadır. Bireysel ve toplumsal sorumluluk, modern dünyada bireyin ve toplumun sorumluluklarını anlamak için bir çerçeve olarak kullanabilir. Bu ayet İslam düşüncesinde insan doğası, sorumluluk, özgür irade ve ahlak gibi temel konuları ele alan önemli bir metin olarak kabul edilir. Evet. Şimdi tekrar ayeti okuyalım. Kopmasın bu konuşmalar. Arapçasından okuyalım tekrar. Bismillahirrahmanirrahim. İnne aradnel emanete, şüphesiz biz emaneti, güvenmeyi, sorumluluk vermeyi, ales semavati vel ardı vel cibal, göklere, yere ve dağlara teklif ettik, sunduk. Fe ebeyne en yahmilnaha. Ancak onlar onu taşımaktan geri durdular, sakındılar. Ve eşfakne minha. Ve bundan oldukça bir korkuya, ürpertiye kapıldılar. Ve hamelehel insan. Ve ancak insan bu yükü yüklenmeyi, taşımayı Kabul etti. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Ancak buna rağmen bu esnada yanlış da yaptı, cahilliğe de kapıldı. İşte Allahu Teala'nın bizi imtihan etmesi, bizi emaneten bu dünyaya göndermesi, karşılığında bizden bekledikleri kendisine ve kanunlarına itaat etmek ve böylece fâze fevzen azîmâ, büyük bir başarıyı, kurtuluşu elde ederek başarıya ulaşmamızı istemesidir. Allah bunu istiyor. Bir imtihandayız ve bize emaneten süre verildi ve yine emaneten Allah'ın bizden kendisine karşı kulluk etmemiz bekliyor. Emanetimize sahip çıkalım. Sadakallahu azim. Fesebbi bismi rabbikel azim.